Bu kadar video çekelim. Bugün bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız.
Ne bu karakterlerden gelmiyor da?
Çok güzel.
Evet, çok heyecanlıyım şu an.
Bugün sizlerle birlikte A V M'de yirmi dört saat boyunca kalacağız.
A V M'de kalacağız.
Ama kimseye söylemeyin, olur mu?
Çok iyi. <laughs> Neyse, bizim arkadaşlarımız kimseye söylemez ya, değil mi arkadaşlar?
Her neyse. Evet, söylemezler onları. Ben onları tanıyorum. Tabii bir de izlensek her neyse.
Al.
Ee, şimdi arkadaşlar çanta hazırlayacağız.
<coughs> Şu çantayı alalım.
Çanta için şunu alabiliriz. Evet.
Bunu alsak iyi olur.
Evet, onu alsak iyi olur. Şimdi gidelim.
Tamam.
Şimdi aşağı lan köpekleri de alalım mı?
Aşağıdan bir şeyler dolduracağız. Dur. Köpekler mi? Ama onlar onları havlarsa ne olacak?
Ama onlar havlar ya. Neyse.
Şey, cüzdanı falan alayım mı yani?
Yok ya.
Ama bir şey diyeceğim, oradan bir şeyler yer, yani oradan bir şeyler alırsak falan parasını falan öderiz oradan.
Evet. Dur alalım şöyle kartımızı falan.
Koyarız oradan. Gel gidelim.
Her neyse, aşağıda görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi dolaptan ne alabiliriz diye bakacağız.
Sen al ya, ben burada durayım.
Tamam. Beni çeksen. Ee, bence dondurma alalım <laughs> ama erir.
Şöyle.
Kek alalım.
Alalım.
Ee, şöyle.
Ben çilekli istiyorum. Neyse fark etmez.
Arkadaşlar bu arada çok güzel yağmur yağıyor.
Arkadaşlar.
Her neyse, şimdi su,
Ya su falan alalım arkadaşlar.
su alalım mı?
Yani.
Su bakayım. Neyin içine? Dur ben şişelerimizi getirip geliyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bunları çantamıza koyalım. İki tane suluk aldık.
<clears throat> Koy bakalım.
Ee, bir çikolata aldık. Bir de böyle çikolata aldık çilekli.
Çok iyi arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Ay çok heyecanlıyız.
Bu arada inşallah yakalanmayız arkadaşlar.
Ee, yakalanmayız. Bu arada siz böyle bir şey yapmayın. Bizim A V M, A V marketin market yani A V M içindeki dükkan.
A V M'nin sahibinin haberi var.
Evet.
Ama siz haber vermeden falan yapmayın yani. Daha kötü sorunlar olabilir.
Çünkü sadece zaten güvenlik görevlinin haberi yok. Her neyse gidelim.
Ve olmamasını tercih ederiz.
Arkadaşlar bu arada pişti olduk. Ve kameramız da çok uyumlu oldu. Her neyse. Orada görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone ol. Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Ses konuşun. Biz buraya önceden gelmiş. Aa, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, biz önceden buraya gelmiştik.
Evet, hoş geldiniz.
Şimdi saklanacak yer arayacağız.
Şey, e, şey, şey öbür geldiğinizde kamerayla yani videolar çekmiştiniz ama şimdi çekemezsiniz. Müdüre falan sordum ama izin vermiyormuş yani. O kamerayı bırakabilir misiniz?
E şey biz izin aldık yani.
Ne?
Mağazanın şeyinden izin aldık biz.
Ama benim haberim yok bunda.
Ama biz aldık izin alalım yapayım. Çatlak mıdır nedir?
Efendim?
Ay yok bir şey Allah'ım. Yoksa bu şey değişmiş ama aynı kıyafet ve saç var. Değil mi?
Evet. Aa, bu çok tatlı. Ben bunu alabilir miyim? Tabii ki de alabilirsiniz.
Ya ee, Yağmur.
Ya çok tatlı, çok tatlı ya.
Yağmur hadi şimdi bir saklanacak yer arayalım.
Bunu alsam bunu alayım.
Arkadaşlar.
Çok güzel ya.
Düt düt düt. Ne yapıyorsunuz bakayım siz burada?
Ay ne yapıyorsunuz? Ne yani? Çantanızda ne var hanımefendi?
Ya size ne çatlak ya.
Siyah mı? Ha! Size ben müdür beyi çıkartacağım. Ay ne yapayım? Nereye bak? Ne bakıyorsun? Bak yine gelmişler ya.
Ay bunları <laughs> lan.
Baba. Baba.
Lan çantamızı ver. Aman. Alınmıyor. Ya. Ya.
<laughs> Sinir.
Tamam.
Baba. Baba bana. Çap.
Bir de bunlar çocukları mı olmuş?
Baba. Baba. Amca ne yapıyor?
Efendim. Çocuğum efendim. Ne oldu?
Aa, baba amca.
Ne sorunun?
Aa, baba ben bununla evlenmek istiyorum.
Tamam tabii tabii ya.
Gel buraya aşkım.
Evet. Aa arkadaşlar bir dakika. Galiba buldum. Görüyor musun orada bir kapı var. Gidip bakalım gel.
Arkadaşlar burada baksanıza hiç eşya falan yok yani.
Aynen buraya koyacaklar herhalde.
Baksanıza.
Vazgeçtiler. Boya falan var.
Ay boya var.
Bak bak açıyorum. <gasps> Buraya saklanabiliriz.
Oha! Ay burada kıyafet falan var.
Kıyafet de var. Buraya saklanalım.
Bence de.
Katalım. Arkadaşlar üst kata da bakmayalım çünkü burası en iyisi. Birazdan mağaza... Aa, aa telefon buldum. Telefon buldum. Her neyse bunu şimdi bizim şu an arkadaşlar saat
<laughs> Oha!
şu anda saatlerimiz on dokuz elliyi gösteriyor.
Arkadaşlar bunları galiba satacaklar.
Arkadaşlar dokuz ay dokuz diyorum. Arkadaşlar saatlerimiz sekiz elli gösteriyor. dokuz ellide mağaza kapanıyor.
Bunu buraya koyalım ya. Işık kapanır, ışık kapanacak ya. Işıksız kalırız ya. Bunu dursun burada yani.
Aynen burada zaten bir sürü ışıklar var.
Okay. Çalışmıyor ama. Arkadaşlar.
Mağazamız on dakika sonra kapanacaktır. Mağazamız on dakika sonra <gasps> kapanacak kapanacak.
Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Benim olmasını istiyorum.
Işıkların hepsi kapanır.
Ana senin saatin doldu, eve git hadi.
Videoyu Işıkların hepsi kapanır.
Kapanır.
Aa bu kıyafet burada kaldı.
Hemen almamız lazım.
Bütün şeyler kapandı galiba. Işıklar kapandı. Ay ışıklar kapandı.
Ay, ay şunu aç, açayım da.
Işıklar kapandı.
Ya bağırma gerizekalı.
Ay tamam. Çok heyecanlıyım ya.
Hayır biraz karanlık ya.
Ya boş ver ya.
Ben bunu alacağım bu arada. Bu çok güzel.
Gel hadi çık. Gel hadi çıkalım.
Bunu çantaya koyalım, çok güzel.
İster ya. Her yerde aşk aşk olsun.
Dur şunu alırım da ben korkarım vallahi ya.
Bu ne kız? Oha böyle değiştirebiliyoruz.
Oha.
Şöyle kalsın.
Çok iyi.
Bakalım. <gasps> Bir orada güvenlik görevlisi var. Ha.
Bir ses mi geldi?
Ses mi geldi? Gidip bakacağım. <gasps> Geliyor, geliyor, geliyor. Kaç, kaç. Ay dur, beni unuttun. Ay gel. Ay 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 kaç kaç. Bir ses mi geldi oradan? Bir ses mi geldi oradan ya? Hı. Lan! Kim var burada? Aa. Burada bir şey var ya. Aa, arkadaşlar orada. Görecek bizi. Burada biri var mı acaba? Yoktur ya. Zaten kapalı bölge. Kim girebilir buraya? Ha neyse. Gideyim ben. Ha, Kasper. Ay. Ben artık gideyim. Mağazayı kapattıktan sonra gideyim. Mağazayı kapatır ve gider. Tamam. Ay, görüyordu valla.
Evet. Kapıyı kapattık son anda. <gasps> Bu ne?
<gasps> Al, al zıkkımdan.
<gasps> Ben bunu aldım. Çok tamam. Ay çok güzel.
Gel. Yukarıda yemek bölümü var. Gel gel. Yukarıda bir yemek bölümü var.
Onu da almamız lazım. Bunu da alacağız.
Ya.
Ya ben o yukarıda da yerim ben bunu.
Evde pembe şeker. Ya evde şekerlik var ya. Aç gözlük yapma.
Ay çok güzel ya. Cadı bayramlı.
Ya niye bir şeyleri çalıyorsun? Gel. Ya.
O parasını öderim ben.
Geç şuraya, yukarı çık. Yukarıda bir sürü yemek şeyi var.
Ben bu arada o ışığı aldım çünkü bir şeyler odama koyacağım.
Yukarı çıkalım. Ah geldik.
Bu ne be?
Garip.
Bu ne?
Aa, çok güzel.
Oha!
Ya sus!
Çok güzel.
Bunu bir dakika bir dakika ver bir.
Yarın.
Dur bir dur bir, aklıma bir fikir geldi. Biz bunu alalım. Eve götürelim ama oynamıyor yerine. Her ne bu? <laughs> Şuradan şurada dursun.
Yarın alalım lütfen.
Da gel sen buraya.
Bir tanesini de alabiliriz.
Hı. Aa, burada çok güzel şeyler var.
Oha. Ama evet baksana ya.
Ama burayı hiç sevmiyorum. Gel şurada oturalım.
Güzel falan.
Bir şeyler yiyelim. Aa, tavşan var burada. Çok tatlı.
Ay ne kadar tatlısın sen. Telefonu niye aldın? Çok hırsız mısın ya?
Ya benim telefonum. Aa.
Senin telefon değil.
Aa. Al bakalım sen bunu ye. Ben bunu yiyeyim.
Güzelmiş kız.
Al bunu.
Ama ben çilekli istiyordum.
Ağlama her şeye. Bu benim.
Hmm.
Heh, o çok güzel oldu.
Yemiyorum ben. Ha.
Nam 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 nam. Oh mis. Gel bakalım içecek bir şeyler var mı?
Sen burada bekler misin? Bir dakika. Bir şey bakacağım. Gel dur dur dur.
Ya ben seninle bakacağını biliyorum. Allah'ım yarabbim. Aa şurada bak meyve suları var. Gel ona bakalım.
Meyve suyu mu?
Evet. Elma suyu gibi güzel şeyler var.
Hmm.
Şunlar var. O güzelmiş.
Aman hadi gidelim buradan ya. Çok sıkıldım. Nasıl
Aa gel gel şurada makyaj malzemeleri bakalım.
Ya.
Oha, hepsini deneyeceğim ben.
Hayır ya, hırsızlık yapma. Vallahi seni herkes söyler. <gasps>
Hırsızlık mı bu? Yeşil ruj sür sür. Sür hepsini sür. Sür. Şu, sonra bunları toparlayalım. Oha beyaz aldık.
Ben bunları alıyorum kız. Al al ya, parasını öderiz kız.
Yağmur.
Hı. Heh.
Sinir etme beni. Koy onları geri.
Ha.
Kamerayı da yine çöpe atma da. Hadi gel.
Hadi gel bir şeyler bakmaya gidelim ha.
Bir şey bakalım. Gel. Bunlar burada baya baya bir vakit geçirirler.
Çok sıkıldım ya.
Bir şey hocam saat kaç ya?
Ne bileyim ben, telefona bak.
Arkadaşlar saate bakıyoruz. Aa, saat yedi buçuk. Ve birazdan çalışanlar gelecek. Aşağı in, aşağı aşağı. Aşağı hemen aşağı inip geliyoruz. Hah artık girebilmiş mi? Günaydın.
Günaydın günaydın. Dur bekle, ben bir ışıkları yakayım. Aa. Bunlar niye, kim yaptı bunları be? Aa, gideyim bari.
Arkadaşlar geldik şu anda. Gelmişler çünkü sesleri geliyor.
Ay gideyim bari.
Gel müşteriymiş gibi gelmemiz gitmemiz lazım. Gel.
Nasıl yapacağız?
Merhaba.
Bir dakika bir dakika. Siz nereden çıktınız? Daha yeni açıldı burası.
Tamam işte bize demin geldik. Bir şeyler aldık. Yani olamaz mı?
Evet evet evet.
Hem biz aldıklarımızı ödeyeceğiz.
Hı, tamam.
Aldıklarını öderler.
İyi derler. Hadi bay bay.
Arkadaşlar videonun kapanışını yapalım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım e- eğlenmişsinizdir. Eğlendiniz değil mi lan? Her neyse.
Hı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Abone ol.
Sizleri <laughs> seviyoruz. Hoşçakalın. Ama abone olun bakın.
Hoşçakalın. Lütfen.
Hadi görüşürüz. Çocuk.